Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle Lüks Evler serisinin ikinci bölümünü çekiyorum. Şimdi e, an, yani görmüşsünüzdür evi. Ben bu evi, yeni evi. Ben şimdi yani sıradaki şeylerde bir git ya. O neydi? Her neyse. Ee, evleri videoyu yapma, çekmeden önce yapacağım. Sonra video çekeceğim. Boşuna uzun sürmesin. İşte an, an, neyse konuşmayayım artık. Şimdi evi tanıtayım ben size. Böyle sesini açayım biraz. Gerçekçi olsun. Şimdi burası iksir yeri. Burası yatağımız. Ee, yok şey mutfak. Burası da crafting'in filan, çalışma masasını filan, onların şey şey değil e, yeri. Şimdi en güzeli neydi? Burada televizyon var. Televizyonu şey yaptım. Açma kapama düğmesi. Burası koltuk işte, şöyle şey yaptım. Filan böyle oturacağız. Keyif. Kebap. Şöyle size gösterelim. Ne izleyelim? Korku filmi izleyelim. Dabbe izleyelim. Tamam, oturalım. Oturduk. Allah korktuk. Geri dönelim. Bakalım. Tam yine korktuk. Her neyse. İşte böyle. E, bayağı kısa olacak bu videolar artık ama olsun. E, boşu boşuna sonuna kadar izleme şey olmaz. Gerek kalmaz. Böyle yağmur da yağıyor. E, bir de skin'i değiştirdim. E, skin'i e, kendi skinimi yapmadan o buracak mı? Bulamadım. Kendi skinimi daha yapamadım. Yapınca e, artık o skin'i kullanacağım. Uzaklaşayım biraz. Her neyse. İşte kendi skinimi şey yapacağım. Öf, konuşamıyor. Zorluğu açılacağım. Her neyse. Kendi skinimi, skinimi yapana kadar başka skinleri kullanacağım. Böyle. Skinlerimden de göstereyim. Şöyle. Çok güzel skin, beğendim. Galiba, galiba bir YouTuber'ın şeye skiniymiş. Yani baktığım yerde kategoride öyle yazıyordu galiba. Yani ondan çaldı falan da demeyin de. Güzel şey yaptığım için. Neyse. Videoyu burada bitireyim. Kısa şey yapayım. Bana da alacak. Bana da alacak. Cani mi ne yapayım ben ya? Her neyse. Ee, şuraya çıkayım, videoyu bitireyim.
Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, e, üçüncü bölümü yarın gelebilir bunun. Dün video çekemedim. Bugün çektim işte, her neyse. Allah belanı. İçine ettiler videonun. Her neyse. İşte iyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi günler.